Yeni kimlikli, gerçekten pırıl pırıl bir sahil var etmek istiyoruz.
30 yıldan beri sahilde oturuyoruz, evimiz sahilde. Ya ara ara kırılan yerler onarılırdı ama öyle büyük bir çalışmalar görmedik. İlk defa bu defa, yani bu yıl.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehrin en uzun sahil şeritlerinden birine sahip olan Büyükçekmece'de çalışmalarını sürdürüyor.
Yeni bir anlayışla, yeni bir akılla projeleri hazırladık ve imalatına başladık.
Burada çalışmalar tamamlandığında geniş bir yaya yolu ve bisiklet yolu inşa edilmiş olacak. Ayrıca ücretsiz bir halk plajı olacak.
Bu yürüme hattıyla birlikte kumsal alanına bağlantıda herhangi bir set, duvar, yapı vesaire hiçbir şey olmayacak. Bu 14 metrelik, minimum 14 metrelik alanda yürüyüş de yapsanız, bisiklete de binseniz denizle aranızda aslında hiçbir set, hiçbir engel olmamış olacak. Aydınlatmalarıyla, oturma gruplarıyla, kiosklarıyla, amfiteyatrıyla, parkıyla, her şeyle bitirmiş olacağız. Denizin doldurulmasının aksine biz denizdeki betonu alarak geri çektik. 2 metre daha geriden başladık sisteme. Yani burada denizin doldurulması söz konusu değil.
Büyükçekmece'nin böyle bir şeye ihtiyacı vardı, örnek bir yer olmasına.
İnşallah daha da iyi olur bitince her şey.
Yaklaşık 18 bin metrekarelik bir plaj alanımız olacak. Bu plaj alanımız tabii soyunma kabinleriyle, duşlarıyla, can kurtaran hizmetiyle son derece modern, profesyonel bir plajımız olacak ve halkımıza açık ücretsiz bir plaj olacak. 2022'nin yaz sezonuna bu alanı 2 kilometrelik kısmı bitirmiş olacağız.
Burası uzun yıllar bakılmamış bir yer. Gerçekten çok güzel olacak. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten iyi bir şey olacak. Yine en azından Çekmece'nin ihtiyacı vardı böyle bir şeye. Başkanımız sağ olsun.
16 milyon için çalışıyoruz.